Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Konya Selçuklu'dan sesleniyoruz. Ahmet Efendi Çarşısı'nda Ahmet Efendi'nin yanındayız. İsterseniz onu biraz tanıyalım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
AHMET EFENDİ olarak 3. 30 sene, yani 26 senedir bu işi yapıyorum. Aktar, şifalı bitkiler, baharat, bunlarla uğraşıyoruz. AHMET EFENDİ tescilli markamızdır. AHMET EFENDİ Çarşısı tescilli markamızdır. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bitkilerle şifasını anlatmaya çalışıyoruz. Bu arada tabii aracı oluyoruz şifada. Uğraştığımız bir sektör, sevdiğim bir iş, çok seviyorum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Daha erdemli ne olabilir diyorum. Evet. Peki sektöre giriş hikayeniz nasıl başladı?
Ben aslında dede mesleğidir baharat işi ama kuru yemişçi dükkanı açarak insanlar bizden üzüm çekirdeği tozu, keten tohumu, gül yağı, defne sabunu gibi şeyler istemeye başlayınca biz bu işe daha çok yöneldik. Ama bu işin irdeleyip daha da etken ne olabilir, insanlara nasıl yardımcı olabiliriz diye araştırma yapmaya başladık. Araştırmacıyım. Hobi olarak da frekans, insanların frekans ölçümlerini yapıyorum. Yani daha da etken olsun diye. Alternatif tıpta ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şahane. Peki ürün çeşitliliğiniz nelerdir?
Bitkisel ürünlerden başlayarak, yani kremleri, bitkisel kremler, şampuanlar, macunlar, bitkilerin karışımlarının içerisinde yani bazı firmalara yardımcı oluyoruz. Yani şu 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 ürünleri karıştırmanız daha iyi olur, şu şu ürünleri karıştırmanız daha iyi olur. Yani karıştırmazsanız daha iyi olur diye bu şekilde formüle ettirip yardımcı olmalarını sağlıyoruz. İnsanlara daha iyi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani bunun açısından baharat da var. Yani kuru yemiş de var. Ama şu var, kokular da insanlara daha aromaterapi olarak daha iyi yardım. Onlar da var. Yani çeşit olarak bayağı zenginiz yani bu işte.
Harika. Peki sizi aslında diğer firmalardan ayıran şey biraz da bu diyebilir miyiz?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. İnsanların ölçüm yaparak, yani insanların çakralarını açarak Daha iyi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir tek bitkisel ürünlerle değil, psikolojik olarak da etkenliğini görmelerini gerekiyor. Yani ruhani yardımcı da oluyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, bu bir tek bitkisel ürünlerle tedavi olunmayacağını, tedavi maksatında da gıda takviyesi olarak bahsediliyor. Ama şu var, insanlar bunu öğrenmeye çalışıyorlar. Yani şu an bu devirde bitkisel ürünlerin faydalarını öğrenmeye çalışıyorlar ve faydalı olmuyor. Ha, faydasız, zararlı olacak şeyler de birbirine üzerine gelen bitkilerin bazı zararları da oluyor. Bunu da bilmek gerekiyor. Yani aktar kişi bilinçli olmak zorunda.
Araştırmacı, bilinçli.
Evet.
Siz danışılan da kişisiniz çünkü aslında.
Evet.
Peki Türkiye tam olarak nerede bu bitki enstitüsü olsun, şifa enstitüsü? Yani tam olarak neredeyiz biz?
Müthiş derecede gelişmeye başladık. Aktar arkadaşlar da kendilerini geliştirmeye başladı. Çok güzel. Doktor abilerimiz, profesörlerimiz, doçentlerimiz bunların gelişimiyle alakalı, bitkilerin geliştirmeyle alakalı çok büyük bir açılım var. Bundan 15 sene öncesinde 11 milyar dolar bitki ihracatımız vardı yurt dışına. Tabii ama 45 milyar dolar da ekstrat olarak geri dönüşümü vardı. Şu anda ekstrat olarak da biz yapmaya başladık Türkiye olarak. Gelişim çok büyük. Doktorlarımız da bize yardımcı oluyorlar. Danışıyoruz da ve bize bayağı bir yardımcı oluyorlar ve bazı bitkilerimiz Türkiye'mizde kalıp işlem yapılıyor ve bu sırada da Türkiye'mize bir kazanç da sağlamış oluyoruz. Bu arada tabii okullarımız var. Üniversitede eğitim amaçlı, bu tıbbi aromatik bitkiler amaçlı. Burada da seminerlerimiz oldu. Yani hiç değilse bu işi yapmasanız ve bitki yetiştiriciliğine başlayın diye bayağı bir önerilerimiz var.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
5000 yıldan beri insanlar bu bitkilerle tedavi oluyor. Ve daha da çok gelişiyor. Eskiden halk arasında konuşulan bitkiler simyacı gibi karışımlar yapılarak ama tedaviyi görerek İbn Sina'dan tutun birçok bitki uzmanı şu anda onların kitapları okunuyor. Ve şu anda bu dönemde, bu virüs döneminde büyük bir bağdaşma var. Yani insanların fayda görebilmesi için hani büyük bir şekilde ilerlemeye başladık bitkisel ürün açısından ve özleriyle büyük fayda görüyoruz. Şunu söylüyorum sadece, Çarşı merkezden ıhlamur toplamayla, adaçayı toplamayla, bitki toplamayla olmaz yalnız. Dağdan oksijeni tam almış bitkiler olması gerekiyor. Gaz almış ürünleri kullanmayalım. Sadece.
Aslında doğayla iç içe değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet, doğanın da istediği gibi.
Evet.
Peki izleyenlerimiz size nasıl ulaşabilir?
Ahmet Efendi olarak bütün internete yazdıkları zaman ulaşabilirler. Ahmet Efendi, Ahmet Efendi Çarşısı olarak her şekilde ulaşabilirler. Telefon numaralarımız yazacaktır. Yardımcı olursanız o şekilde ulaşsınlar. Nerede olurlarsa olsun yardımcı oluruz.
Türkiye'nin her yerine gönderiminiz var.
Var.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Beni bu şekilde yardımcı olduğunuz için, tanıttığınız için. İnsanlara daha iyi yardımcı olmaya çalışacağız. Siz de vesile olacaksınız inşallah.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Efendim bugün sizlere Konya Selçuklu'dan seslendik. Ahmet Efendi'nin yanındaydık. Siz de her türlü danışmanlık için ona ulaşabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.